Gel birlikte.
Merhaba arkadaşlar.
Musta bir gün. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Bugün kanka şey seç ya.
Hı.
Max seç.
İlk bununla bir oynayayım da yenilirsek değiştiririm.
Evet arkadaşlar. Brawl Stars hoş geldiniz. Hem de Nulls Brawl Stars.
Nulls Brawl Stars'ta normal bir gün.
<laughs> Normal.
<laughs> Bir gün.
Gel. Kanka şeyini seç.
Hı.
Aksesuarlarını seç.
Hı. Şöyle.
Artı bir artı.
Artı bir çok da bir şey yaramıyor.
Şey aksesuarını artı bir yapıyorum.
Biliyorum biliyorum, hadi. Hadi. Başla.
I'm ready.
I'm ready go. Arkadaşlar, burada Drago geldi.
Evet. Çünkü Nulls olduğu için geldi.
Ama Evet, Nuls'a daha erken geliyor.
Hı? Lan onu. Heh. Ben neden vurdum? Kanka sen yükleri kır. Ben de saldırayım. Bizim bir tane taktiğimiz vardı da o burada uygulanmaz.
Ne?
Şey hani ben sana anlatmıştım normalde. Miko. Miko. Hah, aldım Miko'yu. Miko az kalsın öldürüyordu beni kanka. Sen ne yapıyorsun?
Oha mı?
Ölüyordum.
Oha! Şş, yanıma gelsene.
Ne?
Ha, yaptım, tamam.
Gördüm ben, gördüm. Ölebilirsin kanka. Dikkatli ol. Orada adam var hem. Orijinal babacı. Babacı. Orijinal babacı. Babacı. Oğlum iki kişi kalsın. Mustalis. Kanka bu kostümünü seçmeseydin keşke. Miko. Miko gelebilir kanka. Dikkat.
Helal. Onu da yapmıştım. Helal. Karşıda da var bir tane.
O nasıl geldi lan oradan?
Skibidi skibidi öldüm. Görmez o. Oy! Bekle beni, bekle beni, bekle.
Oğlum seni bekleyene kadar adamlar alır.
Yok gerek almaz almaz.
Bak.
İyice oynadınız mı?
Al onları da.
Ha?
Evet.
İyice oynadınız mı? Aşkım, öpeyim gel. Annem, kuzum.
Anne nasıl oynuyoruz? Arkadaşlar birinci olduk.
Senin güçünü pipişini geçtin annesi.
125 artı.
Şimdi değiştireyim. Sen Leon'da mı kalacaksın?
Leon.
Tamam.
Ben Leon çok seviyorum biliyor musun?
Ben de Ciro alacağım.
Crow. Güzel. Leon ve Crow kanka biliyor musun?
Bunun Brawl Stars, bu benim Brawl Stars hesabım var aldı arkadaşlar. Artık birlikte kullanıyoruz. Ben onu Edgar adlı yan hesaplarından birine de kullanacağım.
Arkadaşlar benim toplamda 9 tane hesabım oldu. Arkadaşlarım sürekli bana hesap hediye ediyor.
Ya bu ulti hilesi mi açmış?
Yo şey mutasyonlu.
Burada mutasyon yoktu diye hatırlıyorum ama.
Vardır oğlum. Açmamış ki. Az önce ultisi yoktu. Öldü öldü öldü.
Bir takımı yok ettik. Orada. Sana geliyor kanka. Bana. Orada Lili. Lili. Ben aldım. Kanka dikkat et Spike.
Spike. Şey
Oh, ben ölebilirim kanka.
ben de ölebilirim. Allah. Aldım.
Mesela yapıyordu beni. İyi kaçtım ben. Benim canım çok az.
Benim de çok. Oy zehirden ölebilir. Öldü.
Zehirden ölmedi oğlum, benden dolayı öldü. Beleş yük var.
Ah.
Pusmuş. İlk Lili.
Oğlum bir dakika benim ultimim mi? Şeyim olsun. Ya yeter.
Sen al onu.
Şımardın ya.
Uy, ikinci birinciliğimiz.
Hı hı. Tekrar oyna, tekrar oyna, tekrar oyna.
Neden?
Oğlum kasak biraz.
Dur kanka, ben şeyimi bekliyorum.
Neyine?
Hayır. Ben İngilizce açtım ya ben. Bu maçtan sonra İngilizceyi değiştireyim ben. Türkçe yapayım arkadaşlar.
Türkiye.
Türkiye cennet cennet no cehennem. Odayı biliyorsunuz arkadaşlar. Odayı mıydı lan? Ben onun videosunu izlemedim. Kanka baksana, ben ayarlarıma bak sen benim. Baksana arkadaşlar. Ayarlarıma bakın, her şey büyük. En büyüğünden kullanıyorum ben. Çünkü öyle kullanabiliyorum ben.
Çünkü elin çok küçük. Ha ha ha.
Yok lan, elim büyük benim. Öleceğim ben, canım bir.
Ya keşke bu
Oğlum Frank'in elinde Zülfikar var lan.
<laughs> Zülfikar, Zülfikar.
Fark ettin mi?
Keşke şey olsaydı ya.
Müslüman bir tane kostüm.
Yok oğlum. Brawl Stars'ta da beyaz şey
Zülfikar kılıcı.
sıyıldı.
Güzel dojladım. O sıyırmak denmiyor kanka ona. Dojlamak deniyor.
Oha tek attı. Yani şey anlamında.
Ya.
Oo.
Neyse 3.
Keşke normal Brawl Stars'ta da beyaz şey olsa. Kurt. Beyaz kurt leon.
Vardı. Gitti.
Ama gitti işte. Neden gittik ya? Ben de alacaktım.
Kanka Meg seç.
Ya yok.
Arkadaşlar 3 maç.
Cik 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 geberes geberes.
Oğlum telif yerim lan. 3 maç. 3 maç üst üste kazandık arkadaşlar. Değil mi Kero? Benim Nus biraz erken geliyor. Şunu bırakayım da.
Ya.
Ben birini aldım. Adamın adını unuttum. Ama aldım.
Yürü git. O zehir tamam.
Crow'un zehrine bayılıyorum ben. Bak intikamımızı aldık.
<laughs> Önceki
Arkadaşlar hatırlıyorsunuz. Al, lan. Ya kurtulamadım ya.
görünmez olmamış. Şurada. Şurada. Boçaka. Basmayacağım, basmayacağım. Olabildiğince basmayacağım. Aa, Edgar geldi. Bak şimdi.
İyi ki de aldım. Bak orada.
Şurada, şurada, şurada.
Oğlum o senin üstüne atlar.
Hop.
Belki.
Büyük bir intikam aldım var ya.
Kimden?
Şeyden. Önceki bölümde bizi alan var.
Doğru.
Chester'dan. Direkt üstüne atladım ama. Gel. Gel.
Öldüm.
Gel.
Öldüm ama aldım.
Gel. Hadi. Vay be, çakal beleş yük almaya gidiyor. Aa, bir de Squeak'i doğurdu.
Alırsın kankası. Ha ben geliyorum bekle. Rico.
Hoş çabuk, hoş çabuk. Ay aldım. Diğeri nerede lan? 21 yüküm var lan. <laughs> Dur seni alırsa ben alırım gene.
O senin üstüne sen onu alırsın. İyi canla kurtuldun ha. Arkadaşlar ben bunu 2 gündür oynuyorum. Ama Kerem kaç gündür oynuyor?
Bayağı bir.
Evet. Ve ben Kerem'den önce Göktaş işaretine geldim.
Oğlum çünkü ben toplamıyorum. Toplayayım da. Her maçtan sonra toplarsam görürüm ben seni.
Oğlum ben 3'e geldim. Göktaş işaretinde de 20.000 oluyor şey. Kredi gereken.
Hı hı.
Sen nereden diyorsun?
Ben çünkü önceden de oynadım. O zamanlar sürekli burayı yapıyordum. Göktaşı şöhretine yükselmiştim.
Kanka acaba kutular gitmeden önce bilmiyorduk, tamam mı? O zaman Nulls Brawl Stars'a girsek ne olurdu acaba?
Hadi. Koş baba koş baba.
Bence kutuların gittiğini görürdük.
Bence de çünkü bu sonraki zamanları gösteriyor. Baksana bizden önce diğer sezona geçmişler.
Evet. Mesela 5 Haziran'da Drago geliyor. Bu galiba 5 Haziran. <laughs> Oh, şöyle, hayır. Arkadaşlar demin çektiğimiz videoyu görmüş müydünüz?
<laughs> O video çok güzel ya.
Evet.
Ben Shelly'ydim.
Ben
Şeyde Spike'da Efe'ydi. Çok iyi video çektik ya.
dur, o benim üstüme gelebilir.
O videoyu izlemeyi de unutmayın ha.
Ha, o video çok güzel. Oğlum kaçma.
O video Efe'nin herhalde şu ana kadar çektiği en komik video da olabilir.
Olmaya da bilir. Olabilir. Ölüyordun az kalsın.
Benim canım yanmaz kardeş.
Ne alaka ölürsen ya. Öleceksin kanka. Ölme ihtimalinin yüzdesi çok fazla.
Aduket. Hoş çabuk hoş çabuk. Aksesuar basarsa aldı seni.
Uy. Ama neyse kupa gelecek.
Ben ne alayım ya? Yok ya da ben devam edeyim.
Yok lan ben.
Ben şeyi Crow'u 35 rank yapmaya çalışacağım.
Oğlum ben de 299'luk kostüm alayım lan.
Hadi.
299'luk Mecha Crow Leon'u mu alayım yoksa White Wolf Leon mu?
Arkadaşlar bu arada ikimiz de Brawl Pass Plus aldık Efe'yle.
Evet.
Bayağı da açtık, bitirdik.
Videoda göster.
Çekilişten denk geldi.
Evet. Arkadaşlar.
Aboneydim ben 2 yıldır zaten Efe'ye de.
Evet. Arkadaşlar Mecha Leon mu yoksa Beyaz Kurt Leon mu? Sen söyle.
Beyaz Kurt Leon ya. O daha iyi.
Ama şu da iyi.
Beyaz Kurt Leon.
Bence ikimiz de 299'luk Mecha Crow. Sen Mecha Crow seç, ben de Mecha Leon. Nasıl Mecha takım mı? Neden? Ya da ben Wolf'u seçeyim. Wolf arkadaşlar. Ben Kurt Adam Leon mu yoksa şey mi?
Niye Anka takımı yok ki ya?
Anka takımı yok arkadaşlar.
Hadi.
Supercell'e söyleyelim.
Anka takımı getirsin oyuna.
Versin. Anka takımı getir. Supercell kutuları da geri getir ha. O kadar kaç yıldır hükümet sürüyor Brawl Stars'a. Ayıp değil mi lan kutuları kaldırmak? Brawl Stars'ta da açıyoruz. Hep ne gözümüz yaşlı yaşlı atıyoruz.
Değil mi?
Hı hı. Kanka ya keşke şey yapsak. Oyunu silip geri yüklesek de şey yapsak. Sana yüklenmiş kutularla bütün karakterleri çıkarsak.
Olur. Ama
Tamam lan. Yapak mı?
olur.
Hatta bunu da videoya çekelim. Hatta bu videoda. Tamam lan çık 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 çık.
Evet, güzel olur.
Çık.
Dur arkadaşlar. Şu video bitsin, o video hemen altından gel.
Hemen arkasından gelecek o videoda. Bugün ardı ardına bir çok video atıyoruz arkadaşlar.
Çünkü bayağıdır ben video atmıyorum. Kerem de bunu biliyor.
Evet ve zaten hasta olmuştu Efe. Hasta olmuştu.
O yüzden video atamamıştım.
Bir de evlerinin tamiratı vardı.
Evet arkadaşlar. O zor bitmişti. Bak arkadaşlar.
Şimdi de zaten onu özür amaçlı üst üste videolar atıyoruz bir günde. Zaten ben de şanslı Efe'lere geliyorum. Onun da değerini bilmek lazım.
Evet. Dün ben Kerem'lerdeydim. Hatta orada video mu çekmiştik?
O gün Brawl Pass Plus geldi.
Evet, orada 2 tane video çekmiştik.
Orada büyük duyuru videosu ve çekiliş videosuydu.
Evet.
Çekilişin açıklandığı video. Vallahi çok güzeldi ya. Hop. Alırsın sen.
Alamam kanka.
Dal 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 dal. Yavaşlattım. Alırsın şimdi. Al al al. Vur vur. Dur benim şimdi şeyim de olacak. Koş çabuk koş çabuk. Ölürsen sıçarız. Sıçtım. Adı köt. Vay çakal.
Beni aldı.
Hadi bay bay. Aa ölmedi.
Hıs, aldık.
Hadi. Tamam şimdi oyunu sileceğiz.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Ve geri yükleyeceğiz.
İyi hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. 21 rütbe yaptım Leon'u.
Ben de 19 lütfen. Hadi ben çıktım. Siliyorum şimdi oyunu.
Ben de çıktım.
Kaldırdım oyunu.